Ey Rabbim! Bana katından tertemiz bir nesil lütfet. Amin.
Bu bölümümüzde Kur'an ve sünnet ışığında salih evlat duasını ele alıyoruz. Biliyorsunuz, salih bir evlat sahibi olma arzusu peygamberlerin bize mirasıdır. Bu konudaki en tesirli niyazlardan biri de Hazreti Zekeriya aleyhisselamın Ali İmran suresinde geçen duasıdır. Rabbi hebli min ledunke zurriyeten tayyibeten, inneke semivut dua. Yani Rabbim, bana katından tertemiz bir nesil lütfet, şüphesiz sen duayı hakkıyla işitensin. Peki, bu duadan ve ilgili hadis-i şeriflerden çıkarmamız gereken üç temel mesaj nedir? Birincisi, duanın süratle kabul edilmesi. Bakın Hazreti Zekeriya aleyhisselam bu duayı eder etmez daha ibadet halindeyken melekler tarafından Hazreti Yahya aleyhisselam ile müjdelenmiştir. Bu, samimi bir duanın ne kadar çabuk karşılık bulabileceğinin ilahi bir işaretidir. İkincisi, salih evladın ahiret için kesintisiz bir sevap kapısı olmasıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, salih bir evladın anne babası için vefatlarından sonra bile sevap getiren bir sadaka-i cariye yani kalıcı bir hayır olduğunu müjdelemiştir. Ve son olarak dua ve gayret dengesi. Unutmayalım ki sadece dille dua etmek yeterli olmaz. Ebeveynler olarak çocuklarımızın manevi ortamını ve arkadaş çevresini de salih bir çizgide tutmak için fiilen çaba göstermek en mühim vazifemizdir. Özetle, salih bir nesil için edilen dua ve gösterilen gayret, bir müminin hem bu dünyası hem de ahireti için yapabileceği en kıymetli yatırımdır.